Günaydın sevgili takipçilerim. Kendime şöyle güzel bir kahvaltı hazırladım bu sabah. Şöyle çekeyim sizlere. Bebeleri okula yolladık. Şöyle yumurta kırdım. Şöyle. Tabi olmazsa olmazım. Zeytinin biliyorsunuz artık. Güzel bir kahvaltı yapayım. Aç olduk. Sen yer misin anne?
Ne?
Ha, biber. Yemem diyen tencere gibi kurutulmuş.
Belki şu biberden yerim.
Ne? Çay da olaydı iyiydi.
Kapı vurdu.
Ha şura. Şimdi arkadaşım, komşum çay demliyor, o verecek bize birer bardakçık. Hı hı. Zeytin de çok güzel çıktı. Şöyle bibere sapını koparacaksın. Ekmeğin içine. Hı. Anne biber çok güzel.
Tamam. Şimdi karnım tok ya.
He. Annem kahvaltısını yapmış evde. Bu da köy peyniri.
Şey sanki bir ordu orada kahvaltı ediyor.
Hafta sonu bizim de öyle oluyor ya.
Ama onun bir bebe.
İşte.
Sadece bir tane bebe. Yıkıyor ortalığı. Acı mı ki?
Bir tane büyük yedim, acı değil de. Bir bak bakalım. Senin şansına bir acı çıkarmış. Ne bir yanarsın ha. Acı mı? Kurtardın.
Şimdilik yok.
İyi kurtardın. Hadi bir de ben deneyeyim. Bakalım acı mı çıkacak? Arkadaşlar yorumlara yazın. Siz de biber kızartmasını seviyor misiniz? Biz biber kızartmasını çok severiz. Hı.
Ay tokum ya.
Hı.
Gitmiyor. Ama çok güzel.
Biber çok güzel. Ben ekmek almadım sabah.
He.
Niye öyle bir şey yaptım bilmiyorum.
Ya kafan dönmüştür.
Almadım. Şey var ama. Dilimli ekmek var buzdolabında.
Neden?
Kim araysın?
Sen gelir misin?
Nereye?
Fix olursa.
Arabalar mı?
Hakan götürürse.
Hı.
Götürmezse şuradan binip giderim ben. 542'ye binerim. İnerim şeyde.
Nerede?
Efendim?
Ne yapıyorsun kuzum?
İyi abi, Esra ne yapıyormuş?
Uykudan uyandırdım onu.
İyi mi?
Korktum biliyor musun? Ha, iyi. Saat 10'da yatmış.
Sabah.
İşte çocuk götürüp gelmiş, evi toplamış.
İşim bitti, yattım aşağıya.
Şimdi kahvaltı ediyor.
Bir şey oldu bu kadın ya iyice milleti krize
Ha, ben çok korktum yani, korkuyorum, ne yapayım, elimde değil.
Yani saçma sapan iş yapmasan.
Telefonu da balkona diyor.
Mutfakta.
Mutfağa takmış, şarjı yokmuş. Bari odaya tak.
Aferin.
Sesini de aç, insan çalınca anne ben uyuyorum de yetti.
Duymam ki.
E kızım ya.
Duymam ki. Çalsa da duymam ki, yanımda olsa da bilmiyorum.
Ha, işte.